Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad halaknal insane fi ahseni takvim. Thumma radednahu esfele safilin. İllellezine amenu ve amilussalihat. Arkadaşlar, dünyanın en önemli dersi desem yeri, kainatın en önemli dersi desem yeri. Harikulade muhteşem bir konu. Ha, YouTube'a sesleneyim. Ee, çocuklarımla e, akşam dersi yapıyorum. otuz dakika inşallah. Tabii e, bu sefer e, üç numara, dört numara Muhammed Mustafa da çevremizde dolaşıyor. Oğlum otur sen de dinle. E, bu bir aile dersi demiştik. Ona başlıyoruz ama dersimin konusu insan konusu. Ayet-i kerime insanı en yüksek, en güzel, en harika bir şekilde yarattık diyor. Acayip bir şey. Yani dün ben size ne anlattım? Uçsuz bucaksız kainat dedim, galaksiler dedim. Galaksilerde her bir galakside trilyonlarca belki milyarlarca yıldızlar dedim. Koca uçsuz bucaksız kainat içinde bizim dünyamız böyle odanın içinde uçan toz zerresi kadarmış. Onun içinde biz neredeyiz? sekiz buçuk milyarın içinde. Yani insan bütün varlıklar içerisinde sadece insanda akıl var, kalp var, ruh, hisler, duygular vesaireler var. Ruh tabi diğer bazı hayvanlarda da var ayrı. Yani insan bütün varlıklarla kıyaslandığında en yüksek kapasite ve kabiliyetin sahibi. Ben sadece hani otuz dakikayı göz önünde bulundurarak burada çok e, sizin gibiyken, üniversite birdeyken, hazırlıktan sonra tam birdeyken seksen sekiz yılında dinleyip dehşet çarpıldığım bir örneği okuyacağım. Çok basit bir örnek çocuklar. Bakın şimdi. Bu dersin aslında benim okuyacağım örneğin baş tarafında uzun açıklama var. Devamında da uzun açıklama var ama ben sadece örnek kısmını bugün bir giriş olarak okuyacağım. Diğerlerini de sonra okuruz gene. <clears throat> Ahsen-i takvim suretinde yaratılan insan, yani en güzel, en harika, en mükemmel şekilde yaratılan insan. Allah öyle söylüyor. Bu ayeti ezberleyin arkadaşlar. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي ahseni takvim. Ahsen-i takvim suretinde yaratılan insan, hayat-ı dünyeviyeye hasrı fikretse. Hani dün de dedim ya size, yiyelim, içelim, yüreğinin götürdüğü yere git, hayatını yaşa, anı yaşa, mutlu ol filan. Yani bu hayvana mahsus bir şey. Yani sadece dünyayı yaşayalım, sadece keyfimizi, zevkimizi yaşayalım. Tanrı varmış yokmuş umurumda değil. Ahireti düşünmek bile istemiyorum. Din, Kur'an, kitap, Allah, peygamber konular beni ilgilendirmiyor. Ben yiyeceğim, içeceğim, ya düşünmek istemiyorum, beni zorlamayın dediğinde insan sadece bu dünya hayatını düşünerek yaşarsa hayvandan yüz derece sermayece Hayvandan yüksek olduğu halde yüz derece serçe kuşu gibi bir hayvandan aşağı düşer. Cümleye dikkat. Bir insan Allah'ı, ahireti niçin burada olduğunu düşünmeden, ben niye buradayım, Ben kimim, neyim, bunu hesaba katmadan, yiyeceğim, içeceğim, hiçbir şeyi düşünmeden yaşayacağım deyip sadece dünya hayatını düşünürse ne olurmuş? Hayvandan yüz derece daha sermayemiz, kabiliyetlerimiz yüksek olduğu halde serçe gibi minik bir hayvandan bile yüz derece aşağı düşeriz diyor. Yani biz hayvan kadar bile bir zevk alamayız. Hayvan aslında zevk alıyor. Hayvanda akıl olmadığı için geçmiş zamanın acılarını, elemlerini, takıntılarını, dertlerini düşü yok. E gelecek zaten yok. Hayvan anı yaşıyor hayvan. Hayvan anı yaşıyor. Hayvanın geçmiş ve gelecek kaygısı olmadığı için hayvan mutlu. Karnı doydu mu mutlu hayvan. Ama insan böyle olamıyor arkadaşlar. Yani ben de aynısını yapayım dediğinde insan hayvandan yüz derece aşağı düşer. Bunu açıklayacak şimdi. Nasıl olur bu? Bir adam bir hizmetkarına, bu örneği okuduğumda çarpılmıştım. Arkadaşlar, örnek vermek Kur'an'daki adı temsildir. Kur'an-ı Kerim'de bin civarında temsilden bahsedilir. Yani so- soyut bir düşünceyi, fikri somutlaştırıyor. Örnek çok çılgın. Bir adam bir hizmetkarına on altın verip mahsus, belirli, siz spesiyal mi diyorsunuz, special mi çocuklar? Özel bir kumaştan, mahsus bir kumaştan bir kat elbise yaptır diye emreder. on altın vermiş, demiş ki filan kumaştan en iyisinden bana bir takım elbise alın gelin demiş. İkinci hizmetkarına bin altın verir. Kaç katı oğlum? Ya da kızım. Mustafa Baloğlu hala burada oturuyor. Psikoloji profesörü.
Yüz, yüz katı sanırım.
Ha, kaç katı mı?
Benim matematik biraz, evet.
yüz katı değil mi? Evet, yüz katı. Bak, öteki hizmetkarına bin altın verir. Bir tane de küçük pusula diyor. Küçük not kağıdının içine bir şeyler yazar. O hizmetkarın cebine koyar. Bir pazara gönderir. Tabii bir pazara demiş de bugün bir A V M'ye diyeceğiz herhalde, değil mi? Harold yani desene kızım ya. <laughs> Evvelki hizmetkar, birinci hizmetkar on altın ile en ala kumaştan mükemmel bir elbise alır. Dili anlıyorsunuz değil mi? Anlamadığınız kelime var mı? Ala ne demek? Payitahta geçiyordu. Ala. En harika kumaştan mükemmel bir elbise alır.
Üst, üst düzey.
İkinci hizmetkar divanelik edip, yani akılsızlık, serserilik yapıp, beyinsizlik yapıp, evvelki hizmetkara bakıp, cebine konulan hesap pusulasını, not kağıdını okumayarak ya da sizin tabirle cebine gelen WhatsApp mesajına bakmadan Bir dükkancıya bin altını vererek bir kat elbise istedi. Dikkat ediyorsunuz değil mi örneğe? Çok basit ama çok hakikatli bir örnek. Birinci adam on altınla süper bir elbise al oğlum, gel ekrana bir görün Mustafa. Mustafa da burada dinliyor bizi arkadaş. Gelsene ya. Şöyle bir kafanı uzat, bir selamun aleyküm de. Bu Mustafa küçükken çok program yapmıştık. Şimdi büyüdü. Kocaman oldu. Arkadaşlar diyor ki bak örnek müthiş. on altına harika süper bir takım elbise alınıyorsa bu gerizekalı bin altını götürmüş dükkancıya vermiş, bana bir takım elbise al demiş. Bu sefer ne oldu şimdi? Divanelik edip cebine konulan hesap pusulasını okumayarak bir dükkancıya bin altını vererek bir kat elbise istedi. İnsafsız dükkancı da, yani bugünün sahtekar esnaflarını düşünün. Adam şimdi on altına harika bir takım, adam bin altın verdi. Bu herhalde gerizekalı, kazıklayacak. Kumaşın en çürüğünden bir kat elbise verdi. O bedbaht hizmetkar, yani o yanlış yapan hizmetkar, seyyidinin huzuruna, efendisinin huzuruna geldi ve şiddetli bir te'dip gördü. Te'dip ne? Azarlama ve edeplendirme gördü. Ve dehşetli bir azap çekti. Yani dehşet kazıklandın. Yüz kat parayı götürdün, çarçur ettin, gerizekalılık yaptın. Arkadaşlar ben bu dersi ilk dinlediğimde şu cümle beni çarpmıştı. Kafanıza siz de çakın. Şimdi hayat dersi bu zaten. İşte edna bir şuuru olan, edna ne demek? Bu derslerin özelliğidir. Osmanlıcanız gelişir. Osmanlıca bizim ana dilimiz çocuklar. Osmanlıca. Ala en yüksek, edna da en düşük, en aşağı demek. Anlaşıldı mı? Ala en yüksek, edna. Diyor ki edna bir şuuru olan anlar ki, yani minicik kafası olan, aklı çalışan anlar ki, ikinci hizmetkara verilen bin altın bir kat elbise almak için değildir. Nasıl? Çok manyak bir cümle arkadaşlar. Birazcık kafası çalışan anlar ki ikinci hizmetkara verilen bin altın bir kat elbise almak için değildir. Belki bu, bu ifade Osmanlıca'da tam tersine demek. Öte yandan hatta demek, mühim bir ticaret içindir. Dersimiz aslında bitti. Ben açacağım ama. Yani olayı anladınız mı? Baştan ne dedi? İnsan bu dünyaya gel, hayvan geldi. Bir kapasite, kabiliyeti, sermayesi var. Hani maddi manevi organları var hayvanın. İnsan geldi. İnsanın da maddi manevi organları, sermayesi var. İnsana on altın kadar sermaye verildi. Şey hayvana. İnsana bin altın kadar sermaye verildi. Hayvanda olmayan akıl var bizde. Kalp var, ruh var, binlerce duygularımız var bizim. Kapasitemiz, yani insanoğlunun Beyninin kapasite ve kabiliyetini anlamak için arkadaşlar teknolojiye bakmak lazım. Bizim çocukluğumuzun teknolojisini ben anlatsam siz şimdi tarihte de konuşuyor zannedersiniz. Yani şimdi bir tıkla on cilt kitabı bir dakikada gönderiyorsun dünyanın öbür ucuna. Bak siz de ben şimdi biriniz Malezya, ötekiniz Konya'da konuşuyoruz şu an, canlı görüntü var, ses var. Bunlar insan aklının eseri. Hazreti Adem bugünkü teknolojiyi görse bizim çocuklar ne yapmış abi der. Doğru mu? Yani bugünkü teknoloji çok çılgın. Burada aslında biraz teknolojik aletleri saymak lazım ama biliyorsunuz, görüyorsunuz bugün her türlü. Yani bizim kapasite ve kabiliyetimiz, biz dünyayı değiştiriyoruz, iklimi değiştiriyoruz. Mesela şöyle bir örnek veriyor. Diyor ki bir nehir akıyor. Bu nehrin kenarına, kenarına e, bir elektrik mühendisi gelip suyun akışına bakıyor. O suda elektriği görüyor. İşte bak, akıl. Suya bakıyor. Sizin coğrafyalar nasıl, biraz kurcalayayım. Suyun debisi, rejimi falan biliyor musunuz bunları? <laughs> He? Onlara bakıyor. Ya işte önüne bir baraj koyarım. Biraz daha yüksekten tazikli akıtırım. İşte türbinler döner filan, şu kadar elektriği görüyor. Bir biyolog suya baktığında ne görüyor? Suyun içindeki mikroorganizmaları görüyor. Değil mi? Canlıları görüyor. Bir şair suya baktığında oturuyor, bir şiir yazıyor, ardından ağlıyor. Ne bileyim, bir müzisyen suyun kenarında biraz oturdu mu bir yeni müzik parçası çalmaya başlıyor. Bir inek suya başladığında ne görüyor? Sadece su görüyor. Değil mi? Yani o zaman atasözünü mü hatırlayalım? Eşek ne anlar hoşaftan? Hoşaf değilmiş o. Hoş abmış. Tatlı sudan ne anlar? Yani hayvanın kapasite ve kabiliyetiyle insanınki bambaşka arkadaşlar. Anlatabildim mi? Burada bunu söylüyor. Hayvana on altın sermaye veriliyor. Hayvan geliyor. Dün de anlattım ya. Geliyor, yiyor, içiyor, evleniyor, çoluğu çocuğu yaşıyor, ölüyor, gidiyor. Sıkıntı yok. Çünkü geçmiş yok, gelecek yok. Muhammed Malezya'ya gitti bir yıl on sekiz yaşından öncesine lanet etti çocuk, değil mi? Ben ne yapmışım? Ben bu yaşıma kadar ne anlamsız insanlarla bir şey etmişim. Hayatım boşa geçmiş. Sanki yüz elli yıl yaşadın da artist. <laughs> O ayrı. Ama akıl sana diyor ki, he?
Olsun.
Nasıl?
Olsun hocam ya, biz o kadar da düşünebiliyoruz en azından. Ona da şükür.
Yani tabii ya anladım.
Bunu yapmayan da var. <laughs>
Akıl sana diyor ki ya geçmişte neler oldu diyor. Ya da bir insan yetmiş yaşında, işte babaanneniz ne yapıyor? Ben beş yaşındayken falanca ölmüştü diyor, ağlıyor değil mi bugün? Yani insan geçmişin acılarını, ızdıraplarını bugüne taşıyor akıldan dolayı.
Bir de gelecek kaygısı var. Ben öğrencilere bakıyorum hep atanabilir miyiz? Kaç kişi mezun olmuş? Nereye atanır? Kaç paralık işe girerim? Son sınıfa gelince nasıl biriyle evlenirim? Evlenme kaygısı. Yani insanın hayvandan farklı olarak aklı geçmişin acıları bugüne taşıyor, geleceğin kaygılarını da bugüne taşıyor. Dolayısıyla hayvan gibi rahat ve mutlu olamıyor. O yüzden şimdi burada derste de diyor ki sendeki bu sermaye sadece hayvanınki gibi, hani hayvan pazara geldi on altınla ama ey insan sen bin altınla geldin. Sana verilen bu kabiliyet, kapasite bu kısacık hayata harcanmak için değildir. Mühim bir ticaret içindir. Şimdi onun açıklamasını biraz okuyacağım. Aynen öyle de. Üstteki cümleyi tekrarlıyorum. İşte edna bir şuuru olan. Edna ne demekti? Rümeysa? Hadi canım. Edna ne demek? Beni kaldırmayın. Bu kadar İngiliz, Frank lügatı öğrendiniz. Ala en yüksekti. Edna ne? En aşağı. Yüksek en aşağı. Edna bir şuuru olan anlar ki, en küçük aklı olan anlar ki, ikinci hizmetkara verilen bin altın bir kat elbise almak için değildir. Azıcık aklı olan anlar ki insana verilen bu kadar kapasite ve kabiliyet şu kısacık dünya hayatı için değildir. Tamam mı? Büyük bir ticaret içindir. O ticaretin ne olduğunu biliyorsunuz ama okuyacağım şimdi. Aynı bu örnekteki gibi. İnsandaki cihazatı maneviye, yani manevi kabiliyetlerimiz ve lataifi insaniye, latife demek duyular, duygular demek. İnsanla ait olan özellikler her birisi hayvana nispeten, hayvana oranla, ona kıyasla yüz derece imbisat etmiş. Bu sadece manevi özelliklerimiz değil çocuklar. Hayvanların bazıları sadece belli bir renk görüyor. Siyah beyaz görüyormuş birçoğu. Renkli görmüyor, ayırt edemiyor mesela. Bunlarla ilgili bilgiler var da hatırlamıyorum şu an. Yani maddi organlarımız da hayvandan gelişkin. Yani sırf aklımız, kalbimiz, ruhumuz filan değil. Mesela güzelliğin bütün meratibini fevk eden, e, meratibini fark eden insan gözü. Demin inek suya bakar dedim ya. Yani süper güzel bir muhteşem manzaraya kediyi getirip baktırsan ne görür? İnsan ne görür? Değil mi? Yani bizim gözümüz sadece bir göz organı değil. Yani baktığımız her şeyde görsel zevklerin arkasında aldığımız başka algılar, güzellikler, letaifler var.
Güzelliğin bütün mertebelerini fark eden insan gözü ve taamların, taam yemek demek çocuklar, yemeklerin bütün çeşit çeşit ezvakı mahsusalarını, özel tatlarını, zevklerini temyiz eden, birbirinden ayıran insanın zaikayı lisaniyesi, dil tadı. Dilimizin özellikleri anlatılıyor. Şu kadarcık bir et parçası. Bir taraf ekşileri alıyor, bir taraf acıları alıyor, bir taraf tatlıları alıyor. İşte ön taraf şunu alıyor, arka taraf bunu alıyor. Gözümüzü yumup ağzımıza bin çeşit e, farklı lezzetli şey alsak hepsinin tadını alıyoruz değil mi? Bunlarla ilgili bilgiler çok veriliyor da hızlı anlatıyorum. Ya evladım, bir eriğin altmış yetmiş çeşidinden, bir armudun altmış yetmiş çeşidinden, bir elmanın altmış, en az ben altmış yetmişi çokluk için söylüyorum. yüz çeşit, yüz otuz çeşit olanlar var. Bir gülün belki bin çeşidi var, belki iki bin çeşidi var. Hayvan bunları bizim gibi alamıyor, bizim gibi hissedemiyor. Ne dili ne gözü. Yani bizde bu var. Ne dedi önce? İnsanın gözü, dili ve hakaikin. Hakaik ne demek? Hakikatler. Hakikatlerin bütün inceliklerine nüfuz eden insanın aklı. Bütün hakikatlerin inceliklerine bir girebilen insanın aklı ve kemalatın bütün envaına. Kemalat kelimesi çok önemli çocuklar. Kemalat, manevi yükseklik ve yücelikler ve olgunluklar. Yani hayvaniyetin üstünde çok üst düzey. Mesela Mimar Sinan'ın yaptığı sanat bir kemalattır. İşte Mehmet Akif'in ya da İslam şairlerin o şiirleri bir kemalattır. İnsan ruhundaki güzelliklerin dışa vurumudur, somutlaşmasıdır. Mesela Peygamberimizin yüksek ahlakı, vefası, cömertliği, affediciliği, bağışlaması gibi cesareti, şey, bunlar hep kemalattır. Yani bir insanın olgunluğunu, büyüklüğünü gösteren kemalat anlamında. Ne dedi şimdi? Kemalatın bütün envaına müştak olan, aşık, hayran olan insanın kalbi. Yani kalp güzellikten zevk alıyor. Bazı insanlar mutluluktan ağlamıyor mu insanlar? Mutluluktan ağlıyor. Hoşuna gidiyor adam. Yani ne diyor? İşte tapılacak kadar güzel diyor. Şimdi YouTube'u dinleyenler, hoca ne biçim örnek verdin demeyin. Bunlar mecazi ifadeler. Yani YouTube'da ben konuşurken oğlum her şeye takılanlar oluyor da o yüzden. Dün bana mesaj yazmış. Şimdi beni izleyecek buradan. Hocam diyor, saçınızın teli şuradan şuraya inmişti de diyor. Onu lütfen tarayın diyor. Ben dinlerken <laughs> oraya takılıyorum diyor. Ben de yazdım, tüyle kılla uğraşma canım kardeşim. <laughs> Dersi dinle dedim ya. Yani geçelim. Tarıyorum saçımı. Ben taradım geldim. Bak gene taradım. Bir dahakine fön mön yaptıracağım artık. <laughs> Cümlelerimize takılındığı için ara açıklamaları mecburen hep yanlış anlaşılmasın diye açıklamak zorundayım. Yani ne dedim? İnsanoğlu maddi manevi güzelliklerin hepsine aşık bir kalp taşıyor. Mesela ben Yahya Kemal hayranıyım. Ben akşam otururum. Onun bir şiir kitabını otururum abicim. Bir saat baştan sona okur şuraya otururum. İşte değişik böyle ifadeleri var. Şimdi girersem tek tek say uzun gider. on dokuz dakika olmuş. Yahya Kemal'in şiirlerinde kullandığı tasvirler, cümleler bu bir kemalattır. Tamam mı? Adam ruhundaki kemalatı oraya çıkartmış, dökmüş. İnsanın böyle bir kalbi var diyor. Dedi ki gözü, dili, aklı ve kalp, sadece basit örnekler veriyor. Yani insan hayvanda on altın varsa insanda bin altın varı anlatmaya çalışıyor. Devam ettik. Sonra ne diyor? Ve kemalatın işte bütün envaına müştak kalbi gibi sair cihazları, aletleri nerede? Yani insana verilen bu saydığımız gibi cihazlar, alet ve kabiliyetler nerede? Hayvanın pek basit, yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş aletleri nerede? Hayvanlarınki tek düze ve basit. Bir iki mertebe inkişaf etmiş dediğine arkadaşlar, mesela köpek balıkları kan kokusuna çok dehşet hassas. Belki kaç kilometre öteden anında alıyor değil mi? İşte köpekler kokuya burunları çok gelişmiş. Yukarıda kartalın gözü çok gelişmiş. Kamera gibi aşağıyı görüyor. İHA SİHA gibi görüyor. Tek tük her hayvana mahsus bir kabiliyet çok ileri gelişmiş. Gerisi sıradan ve tek düze, onu söylüyor. Yani arkadaşlar sona geldik, bitiriyorum. İnsan bu dünyaya geldi, hayvan da geldi. Biri on altınla geldi, biri bin altınla geldi. İnsan, hayvan yedi, içti, yaşadı, çekti, gitti, anı yaşadı. Hayvan da bunun yaptığının aynısını yaparsa, insan da hayvanın yaptığının aynısını yaparsa hayvandan yüz derece aşağıya düşer diyor. En azından nedir? Aynı örnekteki gibi sermayeyi çarçur ettin, gerizekalılık yaptın, kendi değerinin, kıymetini, kadrini... Ne gülüyorsun kızım ya? <laughs> Kelimelerime mi gülüyorsun? <laughs> Çocuk devamlı tebessüm ediyor karşımda. <laughs> Söyleyin, sessiz kalmayın, seslenin. Anlatabiliyorum değil mi? Benim, ben somut dibine kadar anlatarak yürüyorum. Daha ne yapayım? Ee, arkadaşlar yani hayvan gibi değil de insan gibi yaşamalıyız. Bunu söylüyor aslında ders. Hayvan hayvanlığını yapıyor. Biz de insanlığımızı yapalım diyor. Hayvanı hayvan olarak yaratan Allah hayvandan bu karşılığı alıyor ama insan Beni yaratan kim? Ben bu pazara niye geldim? Pazar dediği ne? Dünyaya niye geldim? sekiz buçuk milyar insan buraya geliyor. Dün de söyledim. Böcek değilim, sinek değilim, davar değilim, inek değilim. Allah Allah, yılan değilim, serçe değilim. Ben farklı bir şeyim. Yani ben suya hükmediyorum, dağa hükmediyorum, taşa hükmediyorum. Arkadaşlar insanoğlu o teknolojiyi tek tek düşünün. Faks cihazı çıktığında biz şok geçirdik. Faks cihazını siz biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bak bilmiyormuş ya. Hayret vallahi. Sen biliyor musun Muhammed? Faks cihazı ya. Faks cihazı neydi biliyor musun?
Ben biliyorum.
Ben Sudan'dayken böyle mektup yazıyordum Türkiye'ye.
Bir şey.
Götürüyorsun cihaza sokuyorsun şeyi, sayfayı sokuyorsun. Scanner cihazı gibi ama oradaki yazıyı Türkiye'ye gönderiyordu. Türkiye'de de dıt ötüyordu, böyle kocaman bir sayfada yazı çıkıyordu. Bu bizim şok olduğumuz bir teknolojiydi. Ben üniversiteye başladığımda Türkiye'de fotokopi cihazı yoktu. Fotokopi yoktu. Ben sanki birde veya ikideyken fotokopi geldi. Fotokopiye bir bakıyorduk, şok geçiriyorduk. Vay be, hepsini aynen çıkartıyor. Tak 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 çıkartıyor. E şimdi elimizde bilgisayar var. Tıklıyorsun, üç yüz sayfa kitabın çıktısını eline veriyor. Bunlar insan aklının eseri arkadaşlar. Şu telefonla yaptığımız teknolojiler, telefonun içindeki teknolojiler, bir beyin taşıyoruz biz cebimizde. Bunlar insan aklının eseri. Ben uzatmayayım dersi, herhalde iyi anlatabildiğimi düşünüyorum. Şimdi burada o zaman ayeti kerime ne dedi? Ben hangi ayetin tefsirini okudum? Ezberlediniz mi? Ezberleyin, ilahiyatçı olmanız gerekmiyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ fi ahseni takvim. Biz insanı en yüksek, en kalite, en üst düzey seviyede yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik diyor. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Ama bu kendini alçaltanlar için Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Aşere-i Mübeşşere, Ashab-ı Kiram, büyük imamlar, ulema, bunlar evliya, Hasan-ı Basri, Rabiatül Adeviye, Abdülkadir Geylani, İmam Rabbani, arkadaşlar Ahmet Yesevi, Yunus Emre, Mevlana, bunlar hep üst düzey. Bunlar hep ahsen-i takvimin üst sınırlarını zorlayan insanlar. Yani insan kalitesinin zirvesinin de zirvesini zorlayan insanlar. Size bir örnek vereyim. Rabiatül Adeviye çocuklar büyük evliyadan bir kadın. Bir gün bir Kur'an ayeti duymuş. Ve lahmi tayrin mimma yeştehun demiş. Hafız öteden okuyor. Onlara cennette canlarının istediği kuş etleri, bıldırcın etleri. Kadın bunu duyunca ne demiş biliyor musun? Ya, oh ne güzel, cennette dilediğimiz gibi kebap, kuş eti, bıldırcın eti dememiş. Ya Rabbi biz bıldırcın etleri istemiyoruz, biz cemal aşıklarıyız demiş. Senin cemalini istiyoruz. Ama çocuklar size bu şimdi masal gibi gelir. Çünkü cemal ne abi, ne ayak, cemal ne, neymiş diyeceksiniz. Ben size bir gün cemali anlatayım. Allah'ın, Rabbimin hani tavsif tavsif edilemez, izah edilemez bir güzelliği var. Bütün kainat oradan gelmiş. Biz seni istiyoruz diyor. Bizim bizim onunla bununla vesaireyle. Yani çok yukarılarda yaşamışlar.
E, biz buna çalışmalıyız. Yani herkes aşağı düşürülmüyor, onu diyecektim. Yani esfel-i safiliğine inmek veya âlâ-yı illiğini yine en yukarıya çıkmak ya da bin altın sermaye ile geldik, gerizekalılık yapıp bunu çarçur etmek de bizim elimizde. Bu bin altını bir milyon altına çıkartmak da bizim elimizde. Üstad Bediüzzaman'ın cümlesiyle bitirelim dersi. İnsan bu dünyaya taallümle tekemmül etmek için gelmiştir. Çocuklar bugünün dersi, bunu ezberleyin, not yazın. Beni bana orada bakmayın. Var mı önünüzde kalem, ajanda? Ya da YouTube'dan tekrar bakarsınız sonra. Tamam oğlum, çok güzel yaz. İnsan bu dünyaya taallümle tekemmül etmek için gelmiştir. Taallüm öğrenmek, ilim. Tealleme öğren demek. Tekemmül de müke, yani öğrenmek suretiyle kamil insan olmak, kabiliyetlerini geliştirmek, sermayeyi işletmek ve çoğaltmak. Kamil insan olmak, kamil mümin olmak, üst düzey adam olmak. Hatırlayın dün ne dedim? Ebu Bekir'in imanı terazinin bir kefesine konsa, diğer bütün müminlerinki öteye konsa Ebu Bekir'inki ağır basar diyor. Yani bu sizin, bizim elimizde olan bir durum. Yani biz arkadaşlar sermayeyi çoğaltmaya çalışacağız. Okuduğum dersin kaynağını vereyim. Üstad Bediüzzaman'ın sözlerden yirmi üçüncü sözün yirmi üçüncü sözün üçüncü nüktesi. Osmanlıca nüshadan okuyorum. Osmanlıca nüshada üçüncü nüktenin sayfayı çeviriyorsun. Arka sayfada yüz on altıncı sayfa Osmanlıca nüshada çocuklar. yüz on altıncı sayfadan okudum. Çocuklar, kızım, oğlum bak. Biz eskiden ders yapmayı böyle öğrendik. Hani sohbet yapmayı kürsüye geçip. Siz şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Sözlerden burayı açacaksınız. Bir de yüzünden kendiniz okuyacaksınız. Ondan sonra bunu her yerde anlatabilirsin. Şimdi öncelik anlatma değil. Öncelik pazarlama değil, açık söyleyeyim. Öncelik biz. Biz. Ben size anlatırken ben kendim elhamdülillah istifade ediyorum. Size de öyle. Yazan da öyle söylüyor. Ben nefsime yazdım diyor. Yani siz bu dersleri öncelikli kendinizi geliştirmek, halis, kalite, güçlü bir mümin olmak için okuyacaksınız. İkincisi de tabii ki mümin olarak bunu herkese anlatma. Oğlum sen bunun, kızım ikiniz de İngilizce okuyorsunuz. Siz bunun İngilizcesini okumanız lazım şimdi. Bulun internetten. Buranın İngilizcesini okuyun, Türkçesini de okuyun. Kafanıza yerleşsin. Anlatabildim mi? Ee, Allah hayırlısını versin. Rabbim güzellik versin. Ee, YouTube'a söyleyeyim. Ee, böyle bir karar aldık. İnşallah aksatmamaya çalışalım. İstisnalar hariç olmak üzere.
Her gün yirmi yirmi beş otuz dakika böyle bir derse düzenli devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Lütfen kanalımızı tanıtın. Daha açık söyleyeyim, reklamını yapın, duyurusunu yapın. Abone sayımızı artıralım. Dün on iki bin iki yüzdü, bugün on iki bin üç yüz oldu. Olsun, bu çok önemli bir şey. Derslerin paylaşımlarını artıralım, etkiyi artıralım, tesiri artıralım. Çocuklar hayırlı akşamlar, görüşürüz. Size de hayırlı akşamlar. Akşam yedide çekiyorum. Selamun aleyküm. Tekrar söylüyorum YouTube'a. Günlük otuz dakika bu manevi dersi alalım. Budur ya. Bunu aslında her ana baba ailece oturacak, her akşam otuz dakika bu dersi dinleyin lütfen. Her akşam çoluk çocuk oturun eve. Her akşam otuz dakika bu dersi yapacağım, dinleyin. Yani mevzu budur. Ha, kendiniz yapabiliyorsanız kendiniz yapın çoluk çocuğunuzla. Bu da güzel olur ama en azından bunu yapalım. otuz dakika. Gün yirmi dört saat nerelere harcamıyoruz ki? O sosyal medya bizim ne kadar zamanlarımızı almıyor ki? O televizyon ne kadar ekranlar bizi almıyor ki? Bugün herkes şikayetçi. Toplumun inanç ve ahlak problem ve krizlerinden hepimiz şikayetçi. O zaman çare burada. Sohbette Allah Resulü Aleyhisselam bunu yaparak ashabını yetiştirdi. Böyle devam edelim. Zaman içinde ben çok çeşit çeşit çok şeyler anlatacağım. Mesela aileyle ilgili anlatacağım, çocukla ilgili anlatacağım. Çünkü sıkıntılarımız çok, problemlerimiz çok. Çok değişik konularda konuşacağız ama bu okuduğum ders çok çılgın bir dersti. Ben neyim dersi. Çünkü oğlum Hazreti Ali'nin söylediği de ifade ediliyor. Başka zatlar söylediği de ifade ediliyor. Diyor ki kendini bilen Rabbini bilir. İnsan nedir, ben neyim, bunu anlayan her şeyi anlar. Bunu anlamayan hiçbir şeyi anlamaz, davar gibi yaşar. Davardan aşağı düşer. Bunu bir daha yarın o zaman devam edeyim. Kur'an-ı Kerim'de ve alimlerde insanla hayvan kıyaslaması var. Onu bir anlatayım. Yarın devam edelim inşallah. Rabbim bizi insanı kamil olmaya ulaştırsın. Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar.